Günaydın, Medistate Kavacık Hastanesi'nden sağlık dolu bir gün diliyorum. Bugün size küçük bir mesaj iletmek istiyorum. Aslında ameliyat öncesi süreçte en çok belirttiğimiz ama hastalarımızın mutlaka kendini hazır hissedecek şekilde bu ameliyata başvurmalarıyla alakalı. Mental sağlık olarak bu ameliyata hazır mısınız, değil misiniz? Aslında biz burada gerek cerrahınız gerekse ekibimiz olarak size bu süreçte çok fazla destekleyici oluyoruz. Ama öncelikle sizin kendinizi hazır hissetmeniz ve bu süreç sonrasındaki beslenme düzeniyle ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Tüm süreçlerinizle ilgili biz sizleri burada bilgilendiriyor olacağız. Ama size burada çok büyük görev düşüyor. Ameliyat kararını vermeden önce mutlaka şuna inanmanız gerekiyor. Ben bunu başaracağım ve bu yeme alışkanlığından kurtulup yaşam ve sağlık açısından yeni bir sürece gireceğim hazırlığına girmeniz gerekiyor. Biz sizin süreçlerinizde tamamen yanınızdayız. Diyetisyenimiz bir yıl boyunca size destek sağlıyor. Cerrahımız her zaman yanınızda. Ben de tüm sürecinizde sizi destekliyor olacağım. Ama siz de unutmayın, her şey sizde bitiyor.